Arka Sokaklar dizisinde Cevher, bu bölümde Mesut'a ve ekibe tuzak kuracak. Mesut'un açtığı konteyner patlayacak mı? Mesut ölecek mi? Cevher ekipten kimin ailesine zarar verecek? Ali ne zaman ekibe geri dönecek? Bu videoda bu sorularınızı yanıtlayacağız. Ama başlamadan önce Ali ekibe artık polis olarak geri dönsün diyenler mutlaka videoyu beğenip kanala abone olunuz. Bakalım kaç kişiyiz? Öncelikle Mesut tuzaktan kurtulacak ve ölmeyecek. Cevher'in dizide bu kadar uzun süre kalması ve ekiple tek başına baş etmesi izleyicilerin tadını kaçırmaya başladı. Dolayısıyla yakında Cevher'e bir zarar geleceğini düşünüyoruz. Cevher Balaban'ı evladı gibi seviyor ve bizce yakında Balaban ölecek ve Cevher tamamen delirecek. İntikam için Ali'nin veya Mesut'un ailesinden birisine zarar verecek. Sonrasında ise birkaç bölüm ardından Cevher ölerek diziden çıkacak diye tahmin ediyoruz. Ali ise kısa süre içinde saç sakal tıraşı olup eski haline dönüp ekibe polis olarak geri dönecek diyerek analizi sonlandıralım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.